Bugün ne yiyeceğiz? Dede Korkut Hikayeleri. Biz bugün Dede Korkut hikayelerini işleyeceğiz. Hoppa, Dede Korkut. Dede Korkut hikayeleri. Dede Korkut kim? İşte bak burada nur yüzlü, beyaz sakallı, elinde kopuz çalan, etrafına insanları toplamış, kopuz çalarak onlara hikmetli sözler söyleyen bu mübarek dedemiz bizim Dede Korkut'umuz. Ya Emek hocam, biz neden her sakallıya dede diyoruz? Aslında biz her sakallıya dede demiyoruz. Sen biliyor musun Dede Korkut kim? Hadi gel ben sana Dede Korkut kim onu da anlatayım. Dede Korkut, hani bu Dede Korkut hikayeleri var ya, heh, işte onların ilk anlatıcısı olduğu tahmin edilmektedir. Ama böyle bir şey doğru mu yanlış mı biz bilmiyoruz. Böyle bir tahmin var. Hikayelerde veli bir kişi olarak karşımıza çıkar ve Oğuzlar sorunlarını ona danışırlar. Benim o zamanlarda yaşayan bir Oğuz Türk'ü olduğumu düşün. Diyorum ki ya Dede Korkut, dedem hadi gel gidelim bana bir kız isteyelim. Gidiyoruz Dede Korkut'la bana kız istiyoruz. Ya da ben bir rüya gördüm. Rüyam abuk subuk bir rüya. Bir türlü anlam veremiyorum. Gidiyorum Dede Korkut'un yanına. Diyorum ki Dede Korkut, ben böyle bir rüya gördüm. Hadi gel bunu yorumlayalım. Ya da işte Dede Korkut, benim bir çocuğum oldu. Artık yaşı geldi. Büyük bir yiğitlik, kahramanlık yaptı. Gel benim çocuğuma bir isim ver. İşte bak ne yapıyor? Dede Korkut geliyor. Yani kısaca e, Oğuzların tüm sorunlarıyla, problemleriyle ilgilenen mübarek bir zat. Tamam mı? Keramet sahibi olduğuna inanılır. Gelecekten haber verdiği söylenir. Ozan ve kamdır. Kopuz çalıp hikmetli sö- sözler söyler. E tamam. Dede Korkut gelecekten haber verebiliyorsa e bu keramet sahibi değil mi? Evet. Bakalım başka ne kerametleri varmış? Oğuzname'de Dede Korkut'un iki yüz doksan beş yıl yaşadığı söyleniyormuş. Oha, iki yüz doksan beş yıl ve bununla da bitmiyor. Şaşıracağımız bir şey daha. Hazreti Muhammed'e elçi olarak gönderildiği anlatılmaktadır. Bak Dede Korkut'u Oğuzhan, bizim Oğuz Han'ımız ne yapmış? Peygamber Efendimiz'e elçi olarak yollamış. Şimdi bu adam keramet sahibi değil de nedir? Biz bu sakallıya dede demeyeceğiz de ne yapacağız? Kime dede diyeceğiz? Edepsizlik yapma. Dede Korkut dedemizdir. Ne yapmış bak, Oğuzhan'a vezirlik yapmış olduğu düşünülmektedir. Bunun bir devesi var. Devesi de keramet sahibi. Devesinin adı Yelmaya'dır. Yelmaya ile her yeri gezebilir. Rivayet odur ki Dede Korkut ömrü boyunca devesi Yelmaya ile birlikte ölümden kaçmıştır. Dünyanın her yerini gezmiştir. Peki hadi gel hikayelerle başlayalım. Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taifeyi Oğuzhan. Ya bu ne biçim isim ya, yuh. Olsun bak, bu Dresden nüshasının diğer ismi. Ben sana birazdan anlatacağım. Şimdi Dede Korkut hikayeleri, bu Dede Korkut'un kitabı nasıl bir şey?
Kitabı Dede Korkut kim tarafından yazıldığı bilinmeyen, halkın ortak malı olan hikayelerden oluşan bir eserdir. Tamam. Eser destan geleneğinden halk hikayesine geçişin izlerini taşır. Bak bu bilgi çok önemli. Sana Dede Korkut'u soracaksa paragrafta mutlaka bu olacak. Diyecek ki eser destan geleneğinden halk hikayesine geçişin izlerini taşır. Diyeceksin ki oha Dede Korkut işaretle geç. Hop kocaman bir tik. Eserde nazım, nesir iç içedir. Sen diyorsun ki nazım ne, nesir ne? Nazım şiirdir. Nazım Hikmet'ten aklına gelsin değil mi? O adam bir şair. Nazım şiirdir, nesir düz yazıdır. Bak devamında sana şöyle açıkladım. Destanlar şiir biçiminde, halk hikayeleri düz yazı biçimindedir. Ha, o zaman biri şiir, biri düz yazıymış değil mi dostum? Devam ediyorum. Hikayelerde gerçeğe uygun olaylar ile olağanüstü olaylar iç içedir. Mesela bir bakıyorsun Azrail geliyor adamın canını almaya. Bak böyle garip şeyler de var. Bir bakıyorsun işte biz gidiyoruz Bamsı Beyle'ye Banu Çiçeği istiyoruz. Bak hem olağanüstü hem olağan olaylar. Hepsi iç içe harika bir geçiş dönemi eseri. Hikayelerin anlatıcısı olan Dede Korkut kimi hikayelerde bir kahraman olarak ortaya çıkar. Evet, genelde hikayelerin sonunda gelir, öğüt verir, özlü sözler söyler, olayı bağlar. Kız istemeye gider Dede Korkut. Mesela Bamsı Beyliğe gidiyoruz, Banu Çiçeği istiyoruz. Orada Dede Korkut da var. Zaten Dede Korkut hikayeleri genelde bir ziyafetle başlar. Dede Korkut'un öğütleriyle, nasihatleriyle sona erer. Ya Bayındır Han, Hanlar Hanı Bayındır Han ya da bizim Salur Kazan bir ziyafet verir. Hikayeler hep öyle başlar. Devam ediyorum. Akkoyunlular zamanında bu on beşinci yüzyıla tekabül ediyor. Yazıya geçirildiği düşünülmektedir. Bak bu on beşinci yüzyıl yazıya geçirildiği zaman, bundan daha eski tabii ki. Müslüman Oğuz Türklerinin Rumlarla, Abaza ve Gürcüler ile yaptığı savaşlar konu edilir. Bazen aynı milletten boylar da birbiriyle savaşır. Mesela iç Oğuz'un dış Oğuz'a isyan etmesi değil mi? Bak bunları da göreceğiz birazdan. Devam ediyorum. Emek hocam çok hızlısın. Öyleyim. Dede Korkut kitabı Türklerin hem sosyal hem kültürel hem aile hayatı hakkında pek çok kültür malzemesi aktarır. Örneğin Deli Dumrul hikayesinde aile bireyleri üzerinden dersler verilmiştir. Deli Dumrul Allah'la savaşmaya çalışır. Deli Dumrul kendine çok güvenir. Allah'ı küçümser, tövbe haşa. Bunun üzerine Azrail gelir, Deli Dumrul'u yener. Deli Dumrul'dan bir can almasını ister. Deli Dumrul annesiyle babasına gider, yalvarır. Benim için canınızı verin der. Anne ve babası Deli Dumrul'a canlarını vermez. Deli Dumrul'a canını eşi verir. Bu durum Allah'ın çok hoşuna gider. Annesiyle babasının canını alır. Deli Dumrul ve eşine yüz kırk yıl ömür biçer. Bak görüyor musun? Aile bireyleri üzerinden dersler verdi sana. Bir sürü, bir sürü sosyal, kültürel olaylar var. Dede Korkut kitabının nüshaları. Şimdi üç tane nüsha var. Aslında iki tane nüsha vardı. Bu Türkmen Sahra nüshası daha sonradan ortaya çıktı. Dresden nüshası on iki hikayeden oluşur. Hareketsiz nüshadır. Vatikan nüshası Bu altı hikayeden oluşuyor. Türkmen Sahra Nüshası var. Bu İran'da bulundu. Ee, bizim Türkiye'de Mehmet Ekici hocamız Bayburt Üniversitesi'nde o e, bununla ilgili yayınlamalar yaptı. Ee, birazdan bunu ayrı konuşacağız. Bunun diğer adı Gümbet Nüshası'dır. Çünkü İran'ın Gümbet şehrinde bulunmuştur. Şimdi gelelim Dresden Nüshası. Şimdi bak bu Dresden Nüshası'nı kim bulmuş biliyor musun? Fleischer denen bir adam bulmuş. Bu Fleischer ismi önemli mi bizim için? Önemli değil. Bunu alan edebiyat sınavına girecek abilerin ablaların düşünsün. Sen sadece şu hikayelerin ismini birazcık bilsen seni kurtarır. Neymiş bu hikayeler? Dirse Han oğlu Boğaç Han, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, Kampüre oğlu Bamsı Beyrek, Kazan Bey oğlu Uruz Bey'in tutsak olması, Duha Koca oğlu Deli Dumrul, Kanlı Koca oğlu Kanturalı, Kazılık Koca oğlu Yegenek, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Begil oğlu Emren, Uşun Koca oğlu Seyrek, Salur Kazan'ın tutsak oğlu Uruz'u çıkarması, İç Oğuz'a Taş Oğuz asi olup Beyrek'in öldüğü. Şimdi Vatikan Nüshası İtalya. Bunu Vatikan Kütüphanesi'nde Ettore Rosti denen adam bulmuş. Bakmış altı tane hikaye mevcut. Bu altı hikaye ne? Hikayeti Han oğlu Boğaç Han, Hikayeti Bamsı Beyrek, Hikayeti Salur Kazan'ın evinin yağmalandığıdır. Hikayeti Kazan Bey'in oğlu Uruz Han tutsak olduğudur. Hikayeti Kazılık Kocaoğlu Yegenek Bey, Hikayeti Taş Oğuz İç Oğuz'a asi olup Beyrek vefatı. Bak bunların isimlerini bil. En azından bir yerde Salur Kazan gördün mü? Hanlar Hanı Bayındır Han gördün mü? Deli Dumrul gördün mü? Basat Tepegöz gördün mü? Ya bunun Dede Korkut'a ait olduğunu bil. O paragraf sorularında doğru cevabı bu şekilde ulaşabilirsin. Gelelim Türkmen Sahra Nüshası'na. Burada şu on iki hikayeden başka on üçüncü ile on dördüncü hikayeyi de buldular. Bak neymiş onlar? Aras Irmağı ile Kars Kalesi'nin alınmasını anlatan on üç hikaye ile Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürdüğü hikaye. Bak İran'da bir sahafta bu kitap bulundu. Dede Korkut'un Türkmen Sahra Nüshası bulundu. Gümbet şehrinde bulundu. Eğer sana güncel bir bilgi sormak isterse bence Dede Korkut'un bu son bulunan nüshasını sorabilir ya da o bulunan nüshadaki yeni iki hikayeyi sorabilir. Lütfen bu sayfanın ekran fotoğrafını al. Senin için faydalı olacaktır. Bu arada Dresden nüshasının diğer adı ne biliyor musun? Kitabı Dedem Korkut Ala Lisan Taife-i Oğuzan. Bak şu Vatikan nüshasının diğer adı da şu. Hikayeti Vatikan Oğuzname Kazan Bey ve Gayri. Bunları aklında tut. Dede Korkut hikayelerinde geçen eski Türk gelenekleri.
At koyma, başlık alma, toy etme. Toy etme benim bulunduğum şehirde hala kullanılıyor bu arada. Düğün, sövüş etme, düş yorma, kız isteme. At koyma şu. Oğuz Türklerinde bir gencin at alması için bir yiğitlik yapması gerekiyordu. Dede Korkut dua edip gence ismini verirdi. Bunun adı Boz Aygırlı Bamsı Beyrek olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin. Görüyor musun? Bak Dede Korkut geldi, at koydu. Sonra düğün varmış. Düğün günümüzde olduğu gibi o zamanda da vardı. Dede Korkut düğünlerde dua ederdi. Sövüş etme varmış. Bak bu günümüzdeki küfür, söv- sövme değil. Sövüş yani misafir için hayvan kesme. Başlık alma, kız almaya karşılık başlık istenirdi. Toy etme, toy etme demek toplantı demektir. Düğün demektir. Bizim günümüzde düğün anlamında kullanılır. Oğuz Türkleri mühim konularda toplantı yaparlardı. Toy etme toplantı yapmadır. Devam ediyorum. Düş yorma. Rüyalarında gördükleri durumları Dede Korkut'a yorumlatıp anlam çıkarırlardı. Harikasın. Kız isteme. E düğün varsa, başlık alma varsa e ne yapacağız? Kızı da isteyeceğiz değil mi yani? Kız babasından veya abisinden istenirdi. Dede Korkut kız istemede bulunur. Dede Korkut Deli Kaçar'ın kız kardeşini Bamsı Beyrek'e istemiştir. Tanrı'nın buyruğu ile peygamberin kavli ile aydan arı, güneşten güzel kız kardeşim Banu Çiçeği Bamsı Beyrek'e istemeye gelmişim. Bak görüyor musun? Bunlar önemli. Bunları not al. Önemli notlar. Kilisli Rıfat Bilge, Dede Korkut hikayelerini Türkiye'de ilk defa yayımlamıştır. Bugünkü Türk alfabesiyle yapılmış ilk metin yayımı ise Orhan Şaik Gökyay yapmıştır. Orhan Şaik Gökyar bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Dedem Korkut adı ile yeniden yayımlamıştır. Dede Korkut ile ilgili bilmen gerekenler bunlar. Bunları bilsen sana o çok çok bile yeter. Emin ol hiçbir soruyu kaçırmazsın. O zaman gel biraz yakından konuşalım. Yakından konuşmadan önce ben sana bir şey demiyorum. Sen şurayı bir okusana. Ağzımı bile açmadım. Sadece şurayı oku. Aldın mı mesajı? Tamam. Emek hocam hızlı bir videoydu, kısa bir videoydu. Dede Korkut ve hikayeleri bu muymuş? Evet bu. Kendine dikkat et, kendine çok cici bak. Görüşürüz. Bay bay.